Sırada yine çok kolay ulaşabildiğimiz ama aslında yeterince anlatılmadığı için değeri bilinmeyen bir gıda, marul. Marul, içerdiği potasyum ve folik asitler sayesinde kalp ve damar sağlığını destekleyen marul. Ayrıca A, C, E, K ve B vitaminleri içerir. İçerdiği A ve C vitaminleri sayesinde göz sağlığını ve cilt sağlığını destekler. İçerisinde bulunan polifenoller sayesinde yaşlanmayı yavaşlatır. İçindeki diğer vitamin olan K vitamini sayesinde kemik sağlığına çok iyi geldiği bilinmektedir. Aynı zamanda kalsiyum, potasyum ve magnezyum gibi mineraller sayesinde kemik sağlığını destekler ve kemik erimesine karşı yardımcı olur. Normalde havuçta olduğunu bildiğimiz antioksidan olan beta-karoten açısından da zengindir. Bol sulu ve lifli yapısıyla bağırsak sağlığını destekler, verdiği tokluk hissiyle kilo vermenize yardımcı olur. Marul, barındırdığı vitamin ve mineraller sayesinde birçok hastalığın iyileşmesinde yardımcı olabilir. Bu ve bunun gibi videoların gelmesi için kanalı beğenip abone olabilirsiniz. Mutlu kalın.